Üç kibritim var. Senin de o kadar süren. Başka vakit yok. Öleceksin. Seni asacaklar. Kime ne kazık attıysan artık seni de sildiler. Seni buradan ancak ben kurtarabilirim. Seni bir tek ben çıkartabilirim. Çıkartırım. Kaçmana yardım ederim. Ama tek şartım var. Süleyman Yılmaz'ı öldürdüğünü itiraf edeceksin. Suçunu kabul edeceksin. Kaybedecek hiçbir şeyin yok. Söyle. Vakit dar. Kabul ediyor musun? Suçunu itiraf edecek misin? Cevap ver. Her şeyi itiraf edecek misin? Cinayeti, bütün bu işlerin arkasında kimin olduğunu.
Sana nasıl güveneceğim? İki gün önce beni öldüreceğini söylemiştin.
Başka şansın yok. İnan ipe gitmeden önce göreceğin son insan benim. Kimse burada olduğunu bilmiyor. Bu katta, bu hücrede olduğunu kimse. Artık yalnızsın. Seni buradan kaçırmamı istiyorsan itiraf edeceksin. Süren azalıyor.
Tamam tamam kabul.
Ee, nasıl yapacaksın? Başarabilecek misin?
Senin hücrene girmeyi nasıl başardıysam, seni kaçırmayı da başaracağım.
Yakalandın. Daha ilk hamlede yakalandın.
Geçen bayramda memleketten getirdim. Her derde deva bu bal. Sana da biraz vereyim, öksürüğü tıksırığı kalmaz.
Vallahi çok makbule geçer. Dünden beri kuru kuru öksürüyor oğlan.
Ulan şuraya da bak. Köpeğe bağlasan durmaz hakikatten.
Ne oldu lan?
Şunu değiştirelim tezelden. Müdür demediğini bırakmaz.
Tamam.
Ağlaman kâr etmez. Senin yüzünden masum bir adamın canına kastedildi. Hiç mi vicdanı sızlamıyor?
Ben Nazif Bey'in suçsuz olduğunu bilmiyordum.
Madem bilmiyordun neden peşin hüküm verdiriyorsun? Ha? Neden bir ailenin canını yakıyorsun? Masum bir adamı dar ağacına gönderiyorsun? Gözüme bak Suna. Gözüme bak. En azından yaptığının arkasında dur. Yaptığını savun bana.
Benim görevimdi. Melih gelip sizle hala beraber olduğunu söyledi. Aslında hakim bey seni korumaya çalışıyordu. Hemen ortalığa dökülmesin. Evvela gerçek mi yalan mı biz bilelim dedi. Beni yolladı.
Muhbirsin yani.
Hayır. Hayır Feride, ben seni tanımıyordum. Nasıl bir insan olduğunu bilmiyordum ki.
Ben seni evime aldım ya. Sana inandım. Sen bende bir boşluğu doldurdun. Seni arkadaşım zannettim ben.
Ben böyle olsun istemedim Feride. Seni tanıdıkça ben de çok sevdim.
Melih neden gelip size bunları anlattı?
Bilmiyorum. İnan bilmiyorum. Yargıtay hakiminin bildiğini de sanmam. Yoksa beni göndermezdi. Zaten hep şüphe duydu. Bir kardeşin ciğerini gammazlamasından.
Mahir'le gittiğimizde fotoğrafları sen mi çektirdin?
Hayır. Ben yerinizi öğrenmeye çalıştım ama başaramadım. Sonra fotoğraflar elime geldi. Ben de Yargıtay'a gönderdim.
Bir dakika, anlamadım. Nasıl geldi o fotoğraflar sana?
Buraya kapıya sıkıştırılmıştı. Kim çekti, neden gönderdi inan bilmiyorum Feride.
Nasıl olabilir ki bu? Yargıtay bunu görev icabı yaptıysa benim hakimlikten alınmamdan, Nazif babanın asılmasından başka kimin çıkarı olabilir?
Asıl katilin olamaz mı?
O zaten hapiste ne kadar zamandır. Bütün bunlardan nasıl haberdar olsun? Allah'ım, sen değilsen kim?
Kardeşin Melih neden geldi Ankara'ya keşke bilseydim Feride. Neyin hesabına, kimin kavgasına maşa oldu bilmiyorum. Ama sen bunları hak etmiyorsun. O fotoğraflar o gün değil bugün elime geçseydi yırtar atardım Feride. Ne sana ne de Nazif Kara'ya zarar vermelerine izin vermezdim. Ben gideyim. Zaten hayatını mahvettim. Huzur vereyim.
Hadi eyvallah.
Sağ olasın.
Bence en doğrusunu yaptın abla. Ne güzel mahalle. Sade. Tam senin hayal ettiğin gibi. Babamların yanından çıkarak en güzelini yaptın. Hak ettiğin mutluluğu da, özgürlüğü de yaşamak senin en büyük hakkın.
Melih. Ablam. Bak ben bugün seni hiç iyi görmedim. Var senin bir derdin. Ama bana anlatmak istemiyorsun. Saygı duyuyorum. Yalnız şunu bil. Benim evim senin evin. Tamam mı? Ben burada her sabah seni görsem nasıl sevinirim?
Ablacığım,
Hı.
seni çok seviyorum.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum Melih'im. Tanem. Yine gel.
Ben gideyim. Her şey için sana minnettarım. Hakkını helal et Feride. Zaten bu saatten sonra ne desem sana gerçek gelmez. Ama ben seni çok sevdim. Hep mutlu ol, tamam mı? Sana hayatım boyunca hep dua edeceğim.